Bugünkü Yolüstü lezzetlerde misafirim Panda değil, Grande Panda. Hadi yolculuk başlasın. Yolüstü lezzetimiz tabii ki de İzmir'de olmazsa olmaz Zaim Usta. İzmir'e gelen herkesin mutlaka denemesi gereken bir lezzet. Arabam çok güzel değil mi? Bu arada şarjım az. Şöyle bir şey var. Koyuyorsun. Şarj ediyor. Sürüşü de çok iyi bu arada. Aa, ben bayıldım. Vallahi mükemmel. Ben artık bir araba gurmesiyim. Ve iyi bir sürüş keyfinden sonra şimdi de iyi bir yemek yiyelim. Hadi gel. Ali abicim kolay gelsin. Ne haber abi, nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederim abi. Evet.
Ceketin aynı renk olan arabayı sen mi?
Evet abi, ben kullan. <laughs> Teşekkür ederim.
Arabanın renginde bir yemek vermem lazım sana. Olur mu?
Olur abi. Fırın kebabı olur abi. Of.
Maşallah. Şu rengin güzelliğine bak.
Maşallah abi. Vallahi.
Mehmet Bey'e bir tane fırın kebabı bağlıyor.
Öf. Abi ellerine sağlık. Ve işte o meşhur Zaim Usta'dayız. Of. Zaim Usta için mutlaka yolda durulur. İyi bir sürüş keyfinden sonra iyi bir yemek mükemmel oldu. Tarzınızı yansıtan bir araba, yeni Fiat Grande Panda.